Odada diyor çocuğumun, annemin, babamın resmi var, sakıncası var mı? Şimdi asılı olmaması iyidir. Yani resimlerin asılı olmaması iyidir. Asılıysa da üzerine bir bez kapatılsa iyidir. E zaten üzerine bez kapatıyorsan asmanın ne faydası kaldı? Ayrı dava. Namaz kılarken onlara doğru yönelmemek lazımdır. Tabi heykel meselesi başkadır, resim meselesi başkadır. Heykel gölgesi olandır. Resim tamamen kendisi gölge gibidir. Onlar farklıdır. Ama yine de Hanefi mezhebinde de bu usta e, efendim fetva. Diğer mezheplerde Maliki mezhebinde müsaade var. Hanefi mezhebinde kısmen müsaade yok. Dolayısıyla asmak uygun değildir. Asılırsa ona doğru namaz kılmak mekruh olur. Ee, efendim ama üzeri bezle kapatılsa namaz kılarken bir bez kıbleye rast geldi. Üzeri örtülürse kerahat kalkar. Ama önünde olmasa da sağında solunda arkanda olsa bunda da civari bir kerahat meselesi vardır. Bu hususta biraz ihtilaf vardır. Bazı hadis-i şeriflerde elbiselerin üzerinde yani böyle çizilenler hakkında bir istisna getirmiş. İşte o elbiseleri, elbise üstünde çizilenden maksat şimdiki işte fotoğraf makinesi çektiği tipteki şeyler. Ama bazı hadis-i şeriflerde biliyorsunuz yastıklar vardı Ayşe annemizin, yastıklarda kuş resimleri vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem girmedi. Şimdi orada girmediği meselesinden bazı alimler diyorlar ki o kuş, yastıklarda kuş resmi var diye girmedi. Ama bazı alimler de diyorlar ki aslında orada e, bir e, köpek yavrusu girmiş, sedirin altında ölmüş. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir leş olduğu için girmedi. Çünkü o devamlı meleklerle irtibatlıydı. Meleklerin girmediği yerlere hemen gördüğü için, bütün manevi alem önünde, gözü önünde olduğu için girmedi. Orada da o bakımdan da ihtilaf vardır. Yani yastıklardan sebep mi girmedi? Mesele. Ama ve lakin yani resim hiçbir zaman için heykel gibi değildir. Çok fark vardır. Bu durumda ancak namaz kılınan yerde asılı olup önünde olmamasında fayda vardır.